Yeter gönül, yeter senden çektiğim. Avuca sığmadın, ele sığmadın. Yıllar yılı gözlerimden döktüğüm, yağmura sığmadın, sele sığmadın. Gönül seninle gitmek zor işmiş. Seni adım adım gütmek zor işmiş. La seninle yolculuk etmek zor işmiş. Dağlara, taşlara, yola sığmadın. Sen yoldaş değil de esir aradın. Esirinde oldum, kusur aradın. Emellerin için asır aradın. Mevsime sığmadın, yıla sığmadın. Sen bitmedin ama ben artık bittim. Sazımla beraber peşinden gittim. Onu da emrine amade ettim. Perdeye sığmadın, tele sığmadın. Hizmet ettim sana hizmet her şeyle. Sonunda kocattın Arif'i böyle. Destan mı yazmadım? Destan mı yazmadım? Şiir mi söyle? Kaleme sığmadın, ele sığmadın. Yeter gönül, yeter senden çektiğim, yeter.